Hep yaptıkları şeyi yapmaya çalışacak. Önce şehirde hayatta kal. Yakayı ele verme. Sonra kontrollerin gevşediği ilk anda kirişi kır. Yine bunu yapmayı deneyecek. Çünkü ezberlediği refleks bu. İlk birkaç saat içinde yakalayamazsak işimiz daha da zorlaşacak.
Komutanım, biz ne yapacağız?
Şu anda hazır bir şekilde beklemekten başka şansımız yok. Maalesef yok.
Komutanım bandı başa sarıyoruz. Eğer herif sınırı geçerse onca emek boşuna gidecek.
Bin kilometrelik sınırımız var komutanım. Ara ki bulasın herifi.
Burada bir şey yapılamıyor mu komutanım?
Sence?
Yani ama bu Mehmetçik katili komutanım. Yani bir şey yapmalıyız. Yani yapılmalı.
Güzergahın birinde biz tutarız komutanım. Madem ilk fırsatta kaçacak bu. Kesin kesin bir açık verecek bu. Özür dilerim komutanım.
Yüzbaşım, sen ne düşünüyorsun?
Komutanım artık ok yaydan çıktı. Ya ben önünü arkasını bilmem. Ama hiç olmazsa düşündüğümüz bir şey var. O da şu. Bu adam eninde sonunda şehirden çıkıp sınırı geçmeyi deneyecek. Bu konuda sizden arz edebileceğimiz bir şey var. O da takip görevini bize verin. Biz de yarım kalan işimizi tamamlayıp bu adamı adalete teslim edelim.
Bir krizle karşı karşıyayız. Nasıl söylemeli? Risk belki. Belirsizlik, bunalım, çözümsüzlük, açmaz. Nasıl derler? Çince'de kriz ve fırsat sözcükleri aynı harflerle yazılır derler. Bu durumda da böyle olduğunu ummak istiyorum.
Ne gibi bir fırsattan bahsediyorsunuz komutanım?
Şöyle arkadaşlar, bu adam burnumuzun dibinden bu kadar riskli ve delice bir planla alınacak kadar önemliyse eğer, bu adam bu kadar kıymetliyse yalnız değildir. Şehirde bağlantıları vardır. Sınır hattında yardım yataklık edenler, kırsalda ve kentte militanlar, finansörler. Bir yapı bu. Hem de büyük bir yapı. Evet, bir kuşu kaçırdık elimizden. Ama bunu bir fırsata dönüştürebiliriz. Bütün kuş sürüsünü alabiliriz. Bu adam sayesinde bu yapıyı da çökertebiliriz belki. Tim komutanınızın talebine gelince, benim niyetim de bu yönde. Bir istihbarat alana kadar kılıç timi olarak hazır halde bekleyeceğiz. Dileyelim de emniyet bu teröristi bir an önce ele geçirsin. Ama ele geçiremezse biz onu kovalayacağız. İşin ucu nereye kadar giderse gitsin kovalayacağız.
Bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Yüzbaşım, Ayhan Üsteğmen'in yanında kim var?
Serdar'ı gönderdim komutanım.
Tamam.
Şey, Serdar, Yaşar Hoca görmüş seni, ne oldu?
Ben iyiyim, benlik bir şey yok. Bir arkadaşımız yaralandı da tedavisi sürüyor, o yüzden geldim.
Neler oluyor yine? Aman hiçbir şey söyleme. Öldürün meraktan, tamam mı? Abim de böyle.
Biz arkadaşın durumunu öğrenebilseydik. Yıldız acaba sen bir girsen mi? He?
Subayımız hayat tehlikeye atlattı üsteğmenim. Çok kan kaybı vardı. Aldığı yaranın hasarı da ciddi. Ancak hayati fonksiyonları normaldir. İyileşecektir.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
İyiymiş durumu.
Bir şey soracağım. Biraz dinlenmek ister misin, bir şeyler içmek? Bu arada geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben bekleyeyim bari. Ayhan çıkınca burada olayım.
Sen merak etme, onlar haber verirler bize. Bak yüzün kül gibi. Aşağı inelim, dinlen. Hı?
Tamam.
Üsteğmenim.
Ayhan. Geçmiş olsun kardeşim. Geçmiş olsun. Bak doktorla iki kez konuştum. Karın boşluğuna gelmiş ama organlarda bir zarar yok. Enfeksiyon kapma riski var dedi. O da çok düşük bir ihtimal. Biraz acısını çeker sonra iyileşirsin. Tamam?
Üsteğmenim. Yakalandı mı?
Ee, henüz değil. Hayır.
O tam bir şeytan.
Ama yakalanacak. Şehirdeki tüm polisler peşinde. Er geç yakalanır.
Biliyor musun? Eğer yaptıkları yanına kâr kalırsa, o alçak namussuzun yaptıkları yanına kâr kalırsa, düşünmek bile midemi bulandırıyor üsteğmenim.
Kalmayacak. Sen bana inan. Onun emdiği her damla süt, döktüğü her damla kan burnundan fitil fitil gelecek. Sen hiç merak etme.
Kardeşim, ne yaptınız? Neredesiniz?
Vallahi ne yapalım komutanım işte biz de yemek falan yedik. Oturuyorduk öyle. Siz ne yaptınız? Ayhan Üsteğmen nasıl?
İyi iyi, çok şükür iyi. Ben şimdi gidip durumu arz edeceğim komutana. Sonra üstümü değiştirir yanınıza gelirim. Nerede olacaksınız?
Biz galiplere gideceğiz komutanım. Ben konum atarım, siz direkt oraya gelirsiniz.
Bana da bir şeyler yaptırın, çok açım.
Emredersiniz komutanım. Beyler, Ayhan Üsteğmen iyiymiş.
Hı.
Oh.
Hı.
Çok şükür be ya. Adam röleden sağ çıktı. Burada başına gelene baksanıza.
Evet, iyi sıyırttı.
Ee, biz ne yapıyoruz komutanım?
Vallahi yani Selçukçum, davet bu arkadaşlardan geldi. Şimdi gideceğiz. Güzel bir çay yapacaklar bize. Şöyle demli bir çay. Oturacağız, keyif yapacağız. Keyfimizi içeceğiz yani.
Tabii komutanım, ne demek yani? En kral çayı yapacağız size bugün.
Aynen aynen fena. Şef ya bizim paket vardı. Bir de hesabı getirir misin ya? Bir de masadakileri de paketleyelim şef. Hadi abi.
Masadakileri? Ne var oğlum masada? Neyi paketleyecek?
Masada ne var? Ne demek ne var ya? En az bir buçuk porsiyon künefe, biraz Adana. Böyle bak üç dört tane lavaş, güzel böyle salata. Masada ne var? Selçuk abi bak ya.
İyi düşündün lan. Ama biz bunları var ya sabah gömeriz. Hatta şişte mi söylesek?
Üf, söylese miydik ya? Ya Serdar Üsteğmen çok yemiyor. O da bize kalır, boş ver.
O da iyi.
Komutanım, Allah aşkına biz bu ikisine mi gideceğiz ya? Emin misiniz siz?
Vallahi ne bileyim ya. Oğlum.
Komutanım ne olacak? Allah.
Efendim buyurun.
Ne yapıyorsunuz ya? Gerçekten ne yapıyorsunuz? Ya bu nasıl bir saygısızlık? Bu nasıl bir müessese ya?
Emre tamam sakin ol ya.
Komutanım sakin falan olamam. Ast üst ilişkisi var kardeşim. Siz nasıl bana uzatabiliyorsunuz ya? Bunu elim ayağım titriyor şu an sinirden. Lütfen, lütfen gider misiniz? Komutanım, gerçekten arkadaşım kusuruna bakmayın böyle siviliz ya. Ya şey yapamadım. Tamam kardeşim hadi. Komutanım buyurun.
Oğlum olur mu lan? Ben kusura falan bakmazdım. Niye kusura bakayım siz?
Komutanım. Yani biz mi ödeyelim şimdi? Olmaz.
Komutanım. Hesap mesap değil konu. Başka bir şey. Lütfen. Büyüklük size kalsın. Komutanım. Kardeşim bakar mısın? Hadi bunları paketleyelim ya. Vaktimiz az. Lütfen hadi. Hadi abi. Hadi abi. Şu künefeleri birleştir de gari.
Onları şey yap.
Zamandan kazanalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.